Irmak.
Hı.
Ee, ben bir karar aldım ve bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Dur dur. Öyle korkacak bir şey yok.
Ha.
Hmm. Ben kulübü devrettim.
Ne?
Hı hı. Ve arkadaşım Demir'in yanında hukuk bürosunda işe başladım.
Ne?
Hı hı.
N- Neden öyle bir şey yaptın?
Ya düşündüm de ya iki tane çocuğumuz olacak. Ben baba oluyorum. Yani sen öyle iki tane çocukla uğraşırken ben gece kulüplerinde falan olmak istemiyorum galiba. Senin yanında olmak, sana destek olmak istiyorum. Irmak?
Ay çok duygulandım Kıvanç.
İyi misin?
Ay öyle destek olmak istiyorum falan deyince çok duygulandım ben.
Tamam olmam. Tamam.
Hayır olacaksın.
<laughs> Tamam olacağım. Korkutmaya başladın beni. Gel kıyamam sana gel. Gel.
Hormonlardan galiba durduramıyorum ağlamamı.
Kıyamam sana. Tamam.